Yüzdeki maskeyi çıkarsa mıydık? Vagona gideceğiz, burnumuzu deldireceğiz. Aslında ben senin, evet inşallah.
İnşallah.
Deldirirken ben çekmek istiyorum.
Benim burnumu çekme.
<laughs> Seni çekmeyeyim mi? Bakalım.
Onaylamıyorum.
Koy, olduk. Hafta belli olmadı bence.
Benim mi?
Evet.
Evet, şu an daha güzel belli oluyor.
Değil mi? Benim saçım korkunç.
Niye orada belli olmadı ya?
Kulaklarımda 10 büyük delik var. Burada deldirdim bir de.
Çoğunu burada deldirdin.
Evet, yani tragusumu burada deldirdim.
O zaman bunları birazcık tecrübem var yani.
Bu iç kısma deldirdim. Var var.
Güzel. O kadar piercingim varsa tahminimce senin böyle aman aman bir etki etmez.
Oldu galiba. Kulakları deldirdik.
Bakayım.
Bak buramı deldi. Ama burun delemedik septum. Çünkü benim uygun bulmadı. Şevval de vazgeçti. <laughs> Burun delemedik.
Benim burnum aktı.
Burun estetiğim olduğu için aslında estetikli çoğu insan deldiriyormuş ama doktoruna sor dedi. Bilmiyorum.
Doktoru nasıl bakayım?
Doktorumu unuttum. Hazır trafikteyim. <laughs> Makyajsızım. Şevval'e gideceğim. Bu hafta orada kalacağım. Tabii ki esas videoya başlama nedenim, daha önce septum yaptırmak istedim. Onun için gitmiştik ve kulağımı deldirdim. Kadıköy'de umarım bir sıkıntı çıkmazsa dilimi deldirmek istiyorum. Eğer olursa videoya çekeceğim. Ani bir kararla gözaltı ışık dolgusu yaptırdım.
Yiyecek kalmadığı için çamaşır yıkamak zorunda kaldım.
Hiç belli olmuyor.
Ben de gel Azam. Şu an daha mor duruyor.
Buradan hiç belli olmuyor.
<laughs> Üstüne bir şey geliyor.
Ay. <laughs> Buz koyuyorum. Bunun öncesini sonrasını koyacağım.
Portakallı ama.
Hiç acımadı. Aa, hiç acımadı. Asla hissetmedim.
Ben acıdı sandım.
Asla hissetmedim. Hiç acımadı. Botoksa mesela acıyor. Onda böyle etkisi var.
Krem sürüyorlar mı?
Sürüyor. Ama tamam.
Her şeyi dinleyeceğim. Tamam.
Şimdi göz altıma krem sürdüm. Bunu sabah akşam uygulayacakmışım. Ben biraz geç kaldım. <laughs> Şişliklerim insin diye. Şu şekilde şöyle yapacaksın dedi. 5 kere. 2 3 4. Bugün makyaj yapabilirsin dedi. Sıcak su yasak. Videoyu.
Ama bakmadan.
Şu an ben Rex'in oraya götüreceğim.
Tamam aşkım. Ya köpeğe bakın.
Sonra dükkana sen götüreceksin. Herkes deldiriyor.
Derin bir nefes al.
Uyuşturmayacak mısın?
Derin bir nefes al. Hızlı hızlı değil. Gözeneklerim gözüme. Birine gözeneklerim. Göz ucun daha çıkıntılı.
Evet.
İstersen bunu yapalım.
Buna yapalım. Aynen olur.
Tamam.
Sakin. Bitti.
Bitti Elçin.
Acıdı.
Acıdı mı?
Çok normal.
Al işte.
Elçin çok güzel oldu Elçin.
İyiyim şu an.
Bana doğru döndür.
Ha.
Hı. Başmıştır. Bırak dilini. Öne doğru ver. Bırak dilini, serbest bırak. Şu an dil kasını hissediyorum. Acı var mı? Sıktı mı çok?
<laughs> Uygun mu dilim benim çok çok.
<laughs> Uygun.
Olur değil mi? Dilim kısa falan değil, değil mi?
Hayır, kısa ne demek?
Tamam.
Böyle bir özellik yok.
Abi ne bileyim ben.
Dili kısa.
Evet, başlıyorum.
Elçin bitti bile.
Bitti mi? Oha, delirmiş, ben hiç bakmadım.
Elçin konuşma, dikkat et.
Elçin çok güzel oldu.
Elçin ekle oluyor Elçin.
Bekle. Şimdi seni rahatlatacağım.
Dayan. Çok güzel oldu. Bayıldım.
Bitti mi?
Dur, piercing takıyor şimdiki.
Tamam, şimdi derin bir nefes alalım. Kendini nasıl hissediyorsun bu arada? <laughs>
İyiyse elimizi sık Elçin. Tamam.
Sıkıyor. Yaşıyor.
Tamam.
Üst topçunu takacak, bitecek Elçin.
Biraz oynadı. Bu arada tam çizginin ortasına gelmedi. Al dilini. İçeri alabilirsin. Nasıl? Bakalım. Aç ağzını. Tamam. Şu an tam ortadayım.
Bir saniye.
Şimdi bırakıyorum. Tamam.
Bastırabilirsiniz bu arada. Yani yeter ki düzgün olsun.
Tamam.
Bastırabilirsiniz. Hiç sorun değil.
Şuradaki lastiği alalım.
Sanki hiç delinmemiş gibi dilim.
Kapandı muhtemelen zaten.
Zaten hiç kanamıyor biliyor musun?
<laughs> Hiçbir şey hissetmedim.
Hiç kanamıyor.
Yani ama o farklı bir gerginliği var o şeyin.
Evet.
Yani ağzım sanki dilim dışarıda mı içeride mi onu anlamadım. Hani öyle bir sıkıntım var. Yemin ederim. Acaba diyorum dışarı çıkarmaya çalışıyorum.
O da güzel.
Sanki içine kaçıyor. Böyle kayıyor. Ya çok şey oldum. Çok kötü hissettim. Böyle elinden vıcık vıcık bir şey kayar ya onun gibi.
Ellerim ter içinde.
Yemin ederim benim de.
Neyse. Yine vücudunu bana döndür biraz.
Here we go again.
Tamam.
İstersen daha dik bir şekilde oturabiliyor musun?
Evet, daha dik oturursam sanki daha iyi
Tamam.
Belki dilin kaçmaz o zaman.
hissedeceğim gibi geldi bana. <laughs>
Ne demek o? Ne demek o?
Gitmez bir yerlere mesela.
Dilin kaçmaz.
Yaslan bir arkana bakayım.
Tamam.
Tamam. Kafanı bana çevir. Dilini bir alacağım. Şu an sadece tutacağım dilini. Birazcık sıktım burayı.
Evet.
Baskı verecek diline.
Baskı verin. Hani sağlam olsun.
Benim için baskı vermesi evet daha iyi olacak.
Tamam.
Evet. Acıyor mu? Tamam. Çok güzel. Başlıyorum.
Hı hı.
Derin bir nefes alalım. Alt dudağına gelmesin. Alt dudağını içeri al biraz.
Hı, tamam.
Hı, tamam. Şimdi bir saniye. Kurtaralım. Hı, tamam.
Elçin dümdüz oldu.
Oldu mu?
Çok güzel oldu. Oldu. Topunu takıyoruz şimdi.
Oldu.
Bakalım.
Hiç acımadı. Oha, konuşuyorum. Az öncekinde konuşamadım. Hiç acımadı.
Çıkar bakalım.
Dümdüz gerçekten.
Dümdüz.
Ay, teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs> Dilimi deldirmemin ikinci günündeyiz. Ben aynı zamanda dilimle birlikte nipple da yaptırdım. İlk gün konuşmamda hiçbir sıkıntı yoktu. Dilim hiç şişmemişti. Çünkü muhtemelen dilimi deldirdikten sonra sürekli ağzımda buz gezdirdim. Yemek problem <laughs> esas benim için. Dün sadece işte muz yedim. Deldirdikten sonra hiçbir şey yemedim. Bugün hiçbir şey yemedim. Sadece çorba içiyorum. Konuşurken yoruluyor. <laughs> Konuşamıyorum. Varlığını hissediyorum. Ve bu çok zor. Orada yabancı bir şey var ve bu sizi inanılmaz rahatsız ediyor. Alışana kadar böyle olacak sanırım. Onun dışında benim yaptığım hata <laughs> şuydu ki piercingçi söyledi aslında sakın mayalı hiçbir şey tüketme dedi. Ben hemen o akşam mayalı bir gıda tükettim. Yoğurt ve birazcık bira. Bu da dilimin şişmesine sebep olmuş olabilir. Dil deldirdikten sonra mayalı gıdalardan uzak durmak gerekiyormuş. Sürekli ağzımı gargara yapıyorum. Bir tane ilacım var, eczaneden aldım. Böyle oje gibi, onu da hemen göstereceğim. Onu sürüyorum.
Dişimi sürekli fırçalıyorum. Zaten hiçbir şey yemiyorum ama can sıkıntısına da sürekli bu işlemleri <laughs> tekrarlıyorum. İlk önce ben nipple yaptırdım. Sonra dilimi yaptırdım. Hemen arka arkaya. Nipple nedense bana kulak kıkırdağı gibi bir acı verecek diye düşündüm. Çok basit gördüm onu. Ama beklediğimin çok üstünde bir acıydı. Arkadaşım yaptırdı. Onda hiç öyle bir sıkıntı olmadı. Muhtemelen ben ona çok acıyor, çok acıyor <laughs> dedim. O da beklenti yüksek tuttu ve acımadığını söyledi. Ama benim bu zamana kadar yaptırdığım en acılı piercing kesinlikle nipple oldu. Göbek deliğimi hiç hissetmemiştim. Kulaklarım benim için her zaman çok basitti. Gözaltı ışık dolgusu falan hikaye yani bunun yanında. Bu hafta bu vlogu çekerken aynı zamanda gözaltı ışık dolgusu da yaptırdım. Dolgumun da 3. günü. O yüzden hiç makyaj yapmadım ki net bir şekilde belli olsun göz altlarım. Hala biraz şişlik var. İlk gün çok fazla ödem yaptı. Yine oralarıma da buz koydum. Ama şunu belirteyim. Ben şu an henüz bir fark anlamadım. 3 günde anlaşılıyor mu bunu bilmiyorum. Çok ani bir kararla gözaltı ışık dolgusu yaptırdım. Ben normalde botoks yaptırmıştım geçen haftalarda. Ve onun kontrolüne gidiyordum. Giderken de böyle konuşma esnasında gözaltı ışık dolgusu yaptırsak mı yaptırmasak mı falan derken bir anda yaptırmış buldum. Benim gözaltımla ilgili bir şikayetim yoktu hiçbir zaman. Yani gözaltı çok mor olan bir insan değilim. Ya da makyajsızken gözaltım beni rahatsız etmiyor. O yüzden ben şu an hiçbir fark anlamadım. Yani iyileştikten sonra da öncesi ve sonrasını koyarım zaten. Bir fark olacak mı olmayacak mı merak ediyorum. Çünkü yaptırdıktan sonra benim tam aksine göz altlarım mor hissediyorum. Konudan konuya atladım biraz ama nipple'da yaptırırken sadece acıyor. Sonrasında mükemmel. Şu an hiç ağrımsızım yok. Gerçekten akşamında bile çok rahat uyudum. Dil ise tam tersi. Yaparken mükemmel. Hiçbir ağrısız yok dilde. Yaptırdıktan sonra ise işte dilinizin şişmesi, yemek vesaire çok büyük bir zahmete giriyorsunuz. Yani onu böyle kopartıp atasım var. Ben bu arada dilimi 2 kere <laughs> deldirdim. İlkinde deldi, yamuk delindi. Yani bayağı şöyle delindi ve tam ortadan delinmedi dilim. Böyle biraz yandan, böyle hafif bir yandan ve biraz yamuk delindi. İstersen böyle kalabilir, istersen tekrar delebilirim dedi piercingçi. Ben o anda gerçekten konuşamadım. Yamuk delindiğinden kaynaklı bilmiyorum. Konuşamadım, mesajla yazdım. Tekrar deldi. Bu sefer düzgün oldu delik. Deldirdiğim anda direkt normal konuştum. Hiçbir sıkıntım olmadı.
Bunu bana eczacı verdi. Dilimi deldirdiğimi söyledim. Bunu verdi. Ben normalde sprey istedim. Bu arada bence de sprey çok daha kolay. Çünkü bunun da aslında kullanımı kolay ama oje gibi sürüyorsunuz dilinize. Dilinizi sapsarı yapıyor. Hatta kahverengi yapıyor. Şöyle oje gibi. İkinci gün nasıl şiştiğini merak eden olursa göstereceğim. Dilime sürekli o dezenfektan sürdüğüm için biraz orta sarı. Ondan kaynaklı bu renk. Ama şişti bence. Çünkü takılan barın neredeyse boyu kadar dilim var şu an. Bir güncelleme ile karşınızdayım. Bugün dilimi deldirmemin 11. günü oldu. Gözaltı ışık dolgumun da 13. günündeyim. Ve 10. gün kontrolüme gittim. Gözaltı ışık dolgumda görüleceği üzere <laughs> gözaltımda herhangi bir değişiklik yok maalesef. Çok fazla ödemim var şu an dedi. İşte başka kremler verdi. Bunları da kullan. Sonra tekrar gideceğim. Bir ay sonunda gel dedi. Yolda bir tane fotoğraf çektim. Fotoğrafı koyacağım şuraya bir yere. Herhangi bir filtre yok, şop yok, makyaj yok yüzümde ve gözaltım gayet iyi benim. İnsanlar mesela morsa buraları yaptırdıktan sonra bembeyaz oluyor. Benim herhangi bir böyle beyazlık yok. Gayet damar damar gözaltları. Yani çok fazla uzasın istemiyorum bu vlog. Septum için aslında başladım. Sonra burnum septuma uygun değilmiş. Ve saçım eski rengindeydi. Sonra ben üstüne saçımı boyadım falan. Böyle çok sarktı yani bu vlog. Daha da uzatmak istemiyorum o yüzden. Dilime ve nipple'a geleceğim. Gayet iyi. Üçüncü günden itibaren, hatta o videoyu çektiğim gün bile olabilir, mantı yedim. Yoğurtlu mantı yedim. Siz siz olun, gerçekten mayalı gıdalardan uzak durmaya çalışın. Ben duramadım maalesef. Çünkü hani peynir, süt ürünleri, işte ekmektir vesaire aklınıza gelebilecek çoğu şeyde maya mevcut ve ben fark ettim ki mayalı gıda <laughs> çok seviyormuşum. Benim dilimin alt ve üstünde sürekli beyaz beyaz böyle saydam sümüksü bir yapı oluştu. Muhtemelen küçük bir iltihaplanma oldu. Bu beni, yani ne ağrısı var ne sızı, herhangi bir şey yok ama ben sürekli temizlememe rağmen ağzım, işte her yemekten sonra dişlerimi fırçaladım, işte gargarasıdır, ilacımı kullanmama rağmen, normalde de zaten ekstra çok dikkat ederim dişlere. Hani bu dönemde daha da ekstra dikkat etmeye çalışmama rağmen öyle beyazlıklar oldu. Bunun olmaması için mayalı gıdadan gerçekten uzak durabiliyorsanız durun. Sonrasında çok rahat konuşmaya başladım. Beni şu anda rahatsız eden şey şu ki, yani şişliği çok oldu ineli ve piercing barım çok uzun. Hatta göstereyim. Belli oluyor mu?
Bayağı uzun. Hani çok uzun bir bar. Yemek yerken zorlanıyor musun? Mesela dün spagetti yedim. Yani hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yemek yerken ya da konuşurken sıkıntı yaşamıyorum. Ama dilimin altına çok tahriş etti maalesef bu uzun olduğu için. Ve orası bayağı yara oldu. Yani canım acıyor artık. <laughs> Ve sürekli değiştirmek istiyorum. Hani kısaya geçersem rahat edeceğim. Piercingçiye yazdım. Dedim dilimin şişliği ineli çok oldu. Bana 3 hafta bekle dedi. İyicene dilin iyileşsin öyle değiştiririz dedi. Ama 3 hafta dayanılacak gibi değil. Yani mümkün değil. Yani çok acıyor artık dilimin altı. Şişliğim vesairen yoksa değiştirelim dedi ve dilimin altının böyle yara olması normalmiş. Nipple'a gelecek olursak sadece deldirdiğim anda acıdı. Onun dışında ikinci günden itibaren hiç yok gibi. Ben sprey verdiler. Ben birkaç gün sıktım. Sonrasında sıkmadım hatta. İnanılmaz rahat iyileşen bir bölge. Onda hiçbir sıkıntım yok. Hiçbir şekilde de beni rahatsız etmiyor orası. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.